Evet, Teknik Kariyer kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bu videoda PCX 125'e ait birçok kullanıcının bilmesi gereken bazı özelliklerden bahsedeceğim. İşte hidrolik seviye kontrolü, motor suyunun kontrolü vesaire gibi bazı gizli özelliklerin, kadrandan hangi özelliklerin açıldığı ve bazı teknik özelliklerinden kılavuz haricinde, yani normal reklam yüzünün haricinde yazan bazı kullanma kılavuzunda belirtilen kıyıda köşede kalmış özelliklerinden bahsedeceğim. Bu motorumuzda hidrolik fren sistemi mevcut. Burada bulunan hidrolik yağ haznesindeki yağ seviyesi şuradaki LVR yazan çizginin altına düşmemesi gerekiyor. Sol taraftaki saklama gözünü açtığınız zaman sizi yaklaşık 2 tane veya işte 3 tane koyabileceğiniz bir cep telefonu haznesi karşılıyor. Şurada da Type-C dediğimiz bir, tam gözükmüyor ama USB güç bölümü var. 3 ampere kadar destekleyen bir power gücümüz bu. Bunu da yine Type-C'den Type-C'ye aldığınız bir kablo ile cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Motorumuzun yağ seviyesini kontrol ederken de motorumuz tamamen soğuk olmayacak. Kılavuzda bu şekilde yazıyor. Motorumuzun eğer yağ seviyesini kontrol edeceksek motorumuz 1-2 dakika çalıştıktan sonra daha sonrasında bekliyoruz, stop ediyoruz ve yine 1-2 dakika bekledikten sonra buradaki yağ çubuğumuzu çevirerek çıkartıyoruz. Motorumuz tabii ki orta sehpada olacak ve bu şekilde temizledikten sonra tekrar yağ çubuğunu takıyorum ancak vidalamıyorum. Bu şekilde taktıktan sonra tekrar çıkartıyorum ve yağ seviyesine bakıyorum. Yağ seviyesine baktığımız zaman şuradaki iki çizgi arasında olması gerekecek. Çok aşağıdaysa yağ eklemeniz, çok fazlaysa da yağ biraz boşaltmanız gerekecektir. Motorumuzun hemen sağ alt tarafında bulunan su deposunun burada çizgisi var. Low bölümü var ve high bölümü var. Su seviyesi buradan böyle baktığınız zaman low'un altına düşmemesi ve high'ın da, yani yüksek seviyenin de üstüne çıkmaması gerekmektedir. Eğer motorumuza su koymak gerekirse soğutma suyu, buradaki halıyı kaldırıyoruz. Şuradaki tırnaklarından kurtararak. Şurada şöyle bir kapağımız var. Bu kapağı açtığımız zaman motorumuzun soğutma suyunun bulunduğu kapın kapağı mevcut. Bunu açarak içeriye belirlenen oranda, kılavuzda %50 oranında antifriz, %50 oranında da saf su eklenerek tamamlanacağı yazıyor. Tabii ki bir miktar azalmışsa benim tavsiyem size antifriz eklemeniz. Bu şekilde soğutma suyunun da eklenmesi buradan yapılabiliyor.
Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi de motoru eğer yeni aldıysanız rodaj süresi. Rodaj süresine kimi insanlar inanmıyor. Tamam haklılar, yani şöyle haklılar. Eskiden motosikletlerde rodaj süresi yaklaşık 2000 kilometreydi veya arabalarda. Tabii ki gelişen teknolojiyle beraber bizim üretilen motor parçalarının hassasiyetleri, yüzey işlemeleri çok daha hassas bir şekilde yapılabiliyor. İlk 500 kilometre kullanma kılavuzunda da özellikle belirtildiği gibi orayı da okursanız ilk 500 kilometrede ani frenlerden ve ani gazlamalardan ve çok yüksek hızlarda dip gazlardan kaçınmak gerekecek. Yaklaşık 70-80 kilometre hızlarla, sabit hızlarda ve ara ara bu hızı, daha doğrusu motor devrini düşürerek veya yükselterek işte 40 kilometre hızlara vesaire düşürerek rodajın sağlıklı bir şekilde yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bu sürede motor parçaları birbirine daha kaliteli bir şekilde aşınmasını, alışmasını daha doğrusu sağlarsa motorunuzun ömrü de o kadar uzun olacaktır. Özelliklerden bir tanesi de çoğu kullanıcının bildiği start stop özelliği. Burada benim söylemem gereken noktalardan bir tanesi, şöyle açtığımız zaman ekranda ışığı yanıyor ve sönüyor. Frene 4 saniye basarsanız ışıklarda veya herhangi bir yerde motorumuz stop ediyor. Tekrar frenden bırakıp gazlarsanız çalışmaya devam ediyor. Yalnız motorunuz rodajdaysa bu özelliği rodaj süresince kapatmanızı hem kullanma kılavuzunda hem de ben tavsiye ediyorum. Lastiklerimizin ise hava basıncının olması gerekenini hemen sizlere söyleyeyim. Eğer yalnızca sürücü varsa veya yük yoksa burada ön tekerler için 229 PSI, arka tekerler için ise 33 PSI hava vurmanız gerekecektir. Yolcunuz varsa bu sefer de yine önler için 29 PSI, arkalar için de 36 PSI olarak hava vurmanız gerekecektir. Göstergemizi açtığımız zaman ise bazı ayarlar mevcut. Bu ayarlardan hemen şöyle bahsedecek olursak, şöyle iki defa sel ve set tuşuna basarsak, tekrar basıyorum. Evet, saatimiz yanıp yanıp sönmeye başladığı zaman ilk ayarımız saat ayarıdır. Set deyip saat ayarını sel tuşuyla ayarlayabilirsiniz. Saat ayarından sonra sel tuşuna eğer basarsanız bu sefer de ekran yani kadranın parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Buna da mesela set diyelim. Şu an kadran parlaklık ayarına girdim. Bu şekilde bakın dördüncü kademe daha da söndü. Evet, gittikçe sönüyor. Bu şekilde bir ayarı mevcut. Tekrar en parlaklığı aldım ve set dedim. Buradaki ayarımız da bizim hız bilgisini değiştirme. Mile çevirebiliyorsunuz. Kilometre bölü saat yerine. Buradaki kilometreyi de mil yapabiliyorsunuz. Yine set ayarından. Buradaki ayarımız da yanıp sönen ayarımızda litre bölü 100 kilometreyi yani yakıt tüketimini kilometre bölü litre olarak da değiştirebilirsiniz. Oil change dediğimiz yerde de yaklaşık 957 kilometre sonra benim motorumun yağı değişecek. Eğer kadranda oil change diye bir uyarı görürseniz yağınızı değiştirdikten sonra buradaki ayara girip sıfırlamanız gerekecektir. Böylece kadrandaki oil change uyarısı da gidecektir.
Bir diğer özelliğimiz ise traction control. Bakın şu an traction kontrolümüz açık. Buna set diyerek giriyorum. Evet, sete basılı tuttuğunuz zaman artık traction kontrolümüz kapalı oldu ve bu şekilde bir ışık yanıyor. Tabii ki bu bir sürüş içindir. Tekrar kontağı kapatıp açtığınız zaman tekrardan traction control devreye giriyor. Tekrar kapatmak için de yine set tuşuna yaklaşık 3-4 saniye basmanız yeterlidir. Yine sel tuşuna bastığınız zaman bunlar çoğu kullanıcının bildiği total yaptığım kilometre ve tripte yapmış olduğum kilometre bu şekilde. Trip kilometresini de az önce 43 kilometreydi. Set tuşuna uzun süre basarsanız hem yakıtınız hem de tripiniz sıfırlanmış oluyor. Yani yakıt ortalaması bu şekilde sıfırlama işlemini de yapabilirsiniz. Selenin altını açtığımız zaman ise bizim burada aküye ulaşabileceğimiz ve sigortalara ulaşabileceğimiz bir kapak var. Bunun iki tırnağından kurtararak açıyoruz ve burada akünün kutup başlarını kontrol etmeniz gerekecektir. Ara sıra da olsa bu da motorunuzun daha performanslı çalışmasına sebep olacak. Akümüz burada bulunuyor. Şurada ise bizim şu kapağı açtığınız zaman aracımızın, motorumuzun sigortası ve yedek sigortalar bulunuyor. 15, 10, 7,5, hatta bir tanesi de eksik, birkaç tanesi eksik. Burayı tamamlayabiliriz. Bir de 30 amperlik sigortalar var. Kutunun içerisinde motorun hangi sigortaların, hangi hatların, rölelerin nereye ait olduğu burada mevcut. Bu sigortalarımız attığı zaman şuradaki bizim sigorta mandalıyla buradaki sigortayı çıkartıp yine aynı değerde ilgili sigortayı değiştirerek motorumuzdaki çalışmayan elektrik aksamının düzeltilmesini sağlamış oluruz. Bir de yine sele altında bulunan avadanlık çantamız bulunuyor. Burada lastikle bu şekilde buraya bunu koymuşlar. Ben de ilk defa sizinle beraber açıyorum ve göreceğim içerisinde neler var. İçerisinde yine acil durumlarda kullanabileceğimiz şöyle bir 10 ve 14'lük bir anahtarımız çıkıyor. Şu şekilde bulunan hem düz hem yıldız tornavidamız şöyle bu şekilde çıkıyor. Bazı motorlarda buji anahtarı vesaire de koyuyorlar ama o da benim buraya ekleyeceğim parçalardan bir tanesi. Öncelikle bujisini söktüğüm zaman buji bakım videosunda zaten bununla ilgili detaylardan bahsedeceğim. Onun için de uygun bir anahtar alıp buraya bunu takacağım. Burada da bizim avadanlığımızın bulunduğu yer.
Şimdi ise size verilen anahtarla beraber bir tane şöyle bir plastik parça var. Bu parçamız bizim akümüz eğer biterse sele altına ulaşıp aküyü şarj etmemiz için kullanılan bir anahtarımız. Şuradaki kapağı şöyle şuradaki bölümünden tutup çekerseniz kolaylıkla açılacaktır. Hemen şöyle sol tarafta, kameradan orayı gösteremiyorum ama bunun girebileceği bir yuva mevcut. Bunu yuvaya şu şekilde güzel bir şekilde taktıktan sonra, evet, yuvaya oturtturdum. Şimdi ise aşağı doğru indirerek, evet, çıt sesini duyduğumuz zaman artık bizim şu şekilde, evet, selemiz açılabiliyor. Bu da akünün bittiği durumlarda bizim için bir kolaylık sağlayan özellik. Eğer motorumuzun frenleri zayıfladıysa kullanıcılar buradan fren balatalarının durumlarını kontrol edebiliyorlar. Burada bizim fren kaliperimiz bulunuyor. Ön fren için bahsediyorum. Fren kaliperimizi şu şekilde şöyle yaptığımız zaman şurada içeride mavi renkli orijinal batarya olduğu için, balata olduğu için burada mavi renkli balatayı görüyorum. Balatanın üzerinde tırnaklar var. Buradaki videoda tam gözükmüyor ama ben resim ekliyorum. Bu resimden oradaki çizgilerden yaklaşıp da kendiniz bakarsanız kendi motorunuza daha iyi göreceksiniz. Böylece motorumuzun balatalarının aşınıp aşınmadığını buradaki çizgilerden rahatlıkla anlayabiliriz. Arka fren balatalarının aşınıp aşınmadığını ise buradaki göstergeden anlıyoruz. Şurada şöyle bir ucu sivri bir işaret var. Yani şu şekilde buradaki mafsalımızın ucundaki demirin eğer şuradaki gövde üzerindeki şuradaki oka gelmesi durumunda zamanla, çünkü buradaki balata aşındıkça bu aşağı doğru inecektir. Buradaki bölüme inmesi durumunda balatalarımızın artık aşındığını anlayabiliriz. Bu işaret hemen şuradaki somunumuzun tam arkasında bulunan ufak bir ezilmeden meydana geliyor. Bu gösterge buradaki dediğim gibi balatanın aşınma miktarını kullanıcıya bildiriyor. Aynı şekilde fren kolunda boşluğunuz varsa bizim buradan da fren ayarını yapmamız gerekecektir. Çünkü buradaki balata aşındıkça buradaki boşluk da fazla olacak ve siz freni sıktığınızda freninizin zayıflamasına sebebiyet verecek. Şu an tekerim gayet rahat dönüyor ve fren ayarım da iyi. Eğer sizlerin fren ayarlarında boşluk varsa şuradaki ayar somununu saat yönünde çevirirseniz bakın bu şekilde biraz daha sıkmış oldum. Yaklaşık yani yarım tur çevirdim. Bir tur daha çeviriyorum. Çevirdiğiniz zaman şuradaki kertiğin içerideki ayar somunun ayar pimine oturması lazım. Böylece tam bir tur çevirdiğimde bu şekilde frenlerimi birazcık daha sıkmış olurum. Bu şekilde fren kolunda biraz daha sertleşmiş olur. Ama fren de tabii ki en ufak bir basmada daha sert tutacaktır. Buradaki ayarı kendiniz kullanarak yapabilirsiniz. Ben tekrar eski haline geri getiriyorum. Çünkü benim ayarlarım şu an düzgün.
Ayarlardan bir tanesi de gaz kolundaki boşluk. Şu şekilde gaz kolunu çevirdiğiniz zaman çok ufak bir boşluğun olması lazım. Daha sonrasında da tepki vermesi gerekiyor motorun. Yani gaza çevirdiğiniz zaman gazı açması gerekiyor. Bu boşluğun da yaklaşık 2 ile 6 mm arasında olması gerekmektedir. Eğer bu boşluk fazlaysa, çok daha fazlaysa içeriden motor bölümünden gaz kelebeğinin olduğu yerden ayar yapılması gerekiyor. Bunun içerisinde ayrıyeten bakım onarım videosunda zaten ben bunlardan bahsedeceğim. Ya da kendiniz anlamıyorsanız bunu servise götürüp ayarını yaptırabilirsiniz. Bu şekilde de gaz telinin ayarı mevcut. Kumandamızın pili var. Bu biliyorsunuz pasif keyless entry var bunda. Yani anahtarsız giriş sistemi var. Buradan düğmeye bastığımız zaman yeşil ışık yanıyorsa bu anahtarsız giriş sistemi aktiftir. Yine bu düğmeye 5 saniye bastığınız zaman artık bakın kırmızı yanıyor. Tekrar bir daha basarsam da kırmızı yanıyor. Bu şekilde artık yaklaştığınız zaman motorunuz pasif keyless entry dediğimiz özellik pasif duruma geçecektir. Tekrardan ben bunu 5 saniye basıp tutarak aktif hale getiriyorum. Bu şekilde sistem çalışıyor. Kumanda ile ilgili söyleyeceklerden bir tanesi de eğer motoru çalıştırdığınız zaman bu PKE logosu, yani anahtar logosu hızlı hızlı yanıp sönüyorsa yaklaşık 5 defa kumandanızın pili zayıflamıştır ve bu pili değiştirmeniz gerekecektir. İçerisinde CR2032 pil var. Şuradaki bölümden bir tornavida yardımıyla kumandayı açarsanız içerisindeki pile ulaşabilirsiniz ve böylece kumandanızın da pilini değiştirerek göstergedeki o arızayı da gidermiş olacaksınız. Şimdi mesela kumandamız yok. Kaybettik veya başka bir yere unuttuk ama direksiyon kilidini açıp motoru bir yere çekmeniz gerekiyor. Veya direksiyon kilidini açıp artık bir şekilde bir işlemler yapacaksınız. O zaman size anahtarınızın yanında verilen bir seri numaralı kodumuz var. Bu kodu girerek direksiyon kilidini açabiliyorsunuz. Şimdi ben burada kodu girmeyeceğim. Kullanma kılavuzunu video açıklamalar kısmına ekliyorum veya internet sitesinden kendiniz de bulabilirsiniz. Orada 138 ile 140. sayfalar arasında kodun nasıl girileceği yazıyor. Oradaki zaten yönergede buraya 4 saniye bastığımız zaman ışığımızın yanıp yanıp söneceğini söylüyor. Evet, şu an bakın ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Ve buradan ilgili yönergeyi takip ederek bizim kodu girerek direksiyon kilidini pasif hale getirmemiz sağlanabiliyor. Böylece ilgili işlemlerinizi yapabilirsiniz. Eğer benzin göstergeniz yanıp yanıp sönüyorsa, E bölümü, en baştaki dip segment yanıp yanıp sönüyorsa motorunuzda yaklaşık 0.9 litre ile 1 litre yakıt kalmış demektir. Bununla da yaklaşık yine ortalama yakıt tüketiminize bağlı olarak eğer 2 litre tükettiğinizi varsayarsak yaklaşık 45 ile 55 kilometre arası bir yakıt yol mesafeniz kalacaktır. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, benim bahsedeceğim özellikler bunlardı. Bir kullanıcının bilmesi gereken, özellikle pcx 125 kullanıcısının bilmesi gereken özellikler bunlardı. Sizler de eğer benim atladığım, bilmediğim, kaçırmış olabileceğim bazı noktalar olabilir. Böyle gizli özellikler, güzel özellikleri video yorum kısmına belirtirseniz başka kullanıcılar da faydalanmış olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.